Kitap, insanlık tarihinin farklı medeniyetler üzerinden ele alındığı kapsamlı bir çalışma. Bu kitabın yönü geçmişe değil, geleceğe dönüktür. Kitabın adı İnsanlığın Medeniyet Destanı. Yazarı Roger Garaudy. Roger Garaudy bin dokuz yüz on üç iki bin on iki yılları arasında yaşamış, Fransız düşünür, yazar ve siyasetçi olarak yirminci yüzyılın en tartışmalı figürlerinden biridir. Komünist Parti'nin önde gelen üyelerinden biri olarak siyasi yaşamına başlamış, ancak zamanla Marksist ideolojiden uzaklaşmıştır. Garaudy'nin düşünceleri özellikle Batı'nın malzeme odaklı kültürüne ve kapitalizmin insanlık üzerindeki olumsuz etkilerine yönelik eleştirileriyle tanınır. İslam'ı kabul etmesiyle birlikte Batı ve Doğu düşüncesi arasında bir köprü kurma çabası içine girmiştir. Eserleri arasında sanat, tarih, felsefe ve din üzerine derinlemesine analizler içeren çok sayıda kitap bulunmaktadır. Garaudy'nin düşünceleri genellikle toplumsal ve kültürel meseleler üzerine yoğunlaşır. Onun eserleri özellikle Batı medeniyetinin eleştirisi ve farklı kültürel perspektiflerin değerlendirilmesi üzerine odaklanır. İnsanlığın Medeniyet Destanı, Garaudy'nin en bilinen eserlerinden biridir. Diğer eserlerinde biri olan İsrail Sorunu kitabı, Orta Doğu'daki İsrail-Filistin çatışmasının tarihi kökenlerini, siyasi dinamiklerini ve bu sorunun uluslararası toplum üzerindeki etkilerini derinlemesine inceler. İslam Dünyasının Yükseliş ve Çöküşleri eseri, İslam medeniyetinin altın çağlarından günümüze yaşadığı siyasi, ekonomik ve kültürel dönüşümleri analiz ederek bu süreçlerin nedenlerini ve sonuçlarını ele alır. İlahi Mesajlar Toprağı Filistin kitabı ise Filistin topraklarının üç büyük tek tanrılı dine kutsal olmasının tarihçesini, bu bölgenin dini önemini ve bu durumun bölgedeki çatışmalar üzerindeki etkisini irdeler. Çeviren Cemal Aydın. Kitabın yayıncısı Timaş Yayınları, elimizdeki baskı on sekizinci baskı ve Temmuz iki bin yirmi tarihine ait. Sayfa sayısı iki yüz yirmi dört.
Yazar eserin yazılış amacını şu cümleyle belirtmektedir. Tarihin bakış açısının değiştirilmesi gerektiğini göstermek. Sömürgeciliğin sona ermesinden sonra tarihi inisiyatif ve hamlenin tek merkezi, değerlerin tek yaratıcısı sanki Avrupa'ymışçasına insanlık tarihine sadece Avrupalı gözüyle bakmanın artık imkansız olduğunu anlatmaktır. İnsanlığın Medeniyet Destanı, insanlık tarihinin farklı medeniyetlerin katkıları üzerinden anlatıldığı bir eserdir. Garaudy bu kitabında farklı kültürlerin ve medeniyetlerin insanlık tarihine nasıl yön verdiğini ele alıyor. Kitapta Garaudy Batı merkezci tarih anlayışını eleştiriyor ve Doğu medeniyetlerinin, Afrika'nın ve diğer kültürlerin tarihte oynadıkları rolü vurguluyor. Yazar, kültürel çeşitliliğin ve karşılıklı etkileşimin insanlık tarihine olan katkılarını detaylı bir şekilde inceliyor. Yazar şu şekilde ifade ediyor. Üzerinde duracağımız mesele, Batı'nın insanlık medeniyetine katkısını inkar değil, ancak bütün kültürlerin yegane kaynağı Grekler ve Romalılar, Yahudi Hristiyan ve Rönesans geleneğidir şeklindeki klasik önyargıya karşı savaş açmaktır. Eserde ayrıca sanat, bilim, felsefe ve din gibi alanlarda farklı medeniyetlerin nasıl önemli katkılarda bulunduğu üzerinde duruluyor. Garaudy, tarihin sadece bir medeniyetin bakış açısıyla değil, çoklu perspektiflerle anlaşılması gerektiğini savunuyor. Bunu eserde şu şekilde ifade ediyor. Bir Song dönemi Çin resmi, Mevlana Celaleddin Rumi'nin tasavvufi bir şiiri, Zen Budist Huineng'in bir meditasyonu ise bütün hayatımı tabiatla, insanlarla ve Allah'la ilişkilerimi değiştirmeme yardım edebilir. Bu eser, tarih, felsefe ve kültürel çalışmalara ilgi duyan her yaştan okuyucu için idealdir. Aynı zamanda dünya medeniyetleri ve kültürel çeşitlilik konularında derinlemesine bilgi edinmek isteyen öğrenciler ve araştırmacılar için de mükemmel bir kaynak. Yazar kendi hedef kitlesini şu şekilde tanımlıyor. Bu kitap, tarihin kaçırılmış fırsatlarını ve insanın kaybedilmiş boyutlarını bizimle birlikte aramaya katılmak isteyen kimselere sesleniyor. Kitabın güncel fiyatı yüz otuz T L bandındadır. Kitapyurdu, B K M Kitap ve D R gibi kitap satışı yapan online ve fiziki satış mağazalarından satın alabilirsiniz.
Roger Garaudy'nin bu değerli eseri hakkındaki düşüncelerinizi ve yorumlarınızı merak ediyoruz. Görüşlerinizi, yorumlarınızı ve kitapla ilgili sorularınızı videonun altına yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak daha fazla kitap tanıtımı ve incelemesinden haberdar olabilirsiniz. Roger Garaudy'nin İnsanlığın Medeniyet Destanı, farklı kültürlerin ve medeniyetlerin insanlık tarihine olan katkılarını anlamak için değerli bir rehber. Bu kitap, okuyuculara geniş bir perspektif sunuyor ve dünyayı farklı gözlerle görmemizi sağlıyor. Bu eser ilgilisine tavsiyedir.